Oo. Sen bu soruyu nasıl cevaplayacaksın?
Bezelye yemeği diye düşünüyorum.
Benim için tuttuğun takımı değiştirir miydi?
Benim en sevdiğim renk.
O kadar eminim.
Haklısın. <laughs> Ben olsam ben de hemen söylerdim.
İlişkimizde bir şeyi değiştirmek istesem bu ne olurdu?
Bunun cevabı basit, direkt vereyim. Evden çıkamaması ve geç her yere geç yetişmemiz. O yüzden bunu geç kalma <laughs> özelliğini değiştirmek isterdim. Tatmin eder bu cevap zaten. Farklı bir ülkede yaşasaydık burası <laughs> neresi olurdu ve neden?
Almanya. Sokaklarını seviyorum, ekonomisi iyi. <laughs> Onun dışında cevabım yok. Bizim ilişkimizi diğer ilişkilerden ayıran özellik nedir?
Yani her türlü zorlukta sürekli ve sabırlı bir şekilde birbirimize sarılmamız
O ilişkide yok mu sence? <laughs> O ilişkide yok mu sence?
bizde daha fazla var. Biz biraz bir de çılgınız yani. <laughs> Herkes gibi değil, farklıyız. Karkış demeden yürürüz.
Nasıl çılgın?
Durmayız, yerimize durmayız. Birbirimize olan sevgimiz, bağlılığımız, verdiğimiz değer diyor.
Diyorsun. Yani neyse.
Hmm.
<laughs>
<laughs> İlk buluşmamız nerede oldu? <laughs> Söyle, söyle.
Florya'da.
Söyle.
Florya'da buluşmuştuk.
Evet, nerede? Camide.
<laughs>
<laughs> Beş.
Efendim?
Beş yıl olacak.
Beş yıl, evet. Amin. Tatmin olduysan <laughs> çalabilirsin.
Ne oldu?
Hiç hoşlanmadığım bir arkadaşım var diyelim. O arkadaşımla görüşmemi istemiyorsun. Bunu bana nasıl söylerdin?
Direkt söyler. <laughs>
Var mı peki? Oldu mu hiç?
Yok. Erkek olarak zaten olamaz da kız olarak yok. <laughs> İlk dansımızda çalan şarkı neydi? Nişanda evde.
Dans demeyelim ama ilk şarkımız Raviş Güzel Kadın. En sevdiğim yemek.
Patlıcan kebabı diyeyim buna.
<laughs> Hayır.
<laughs> Bir sürü var. Tatlı da var.
Hayır.
Baklava.
<laughs> Yani o yemek değil ama yemek.
Tatlı mı yemek mi? Kebapların hepsini seviyorsun aşkım.
Bul bakayım.
Baklava diyeyim ben.
İyi, tatlı değil ama neyse.
En sevdiğin yemek.
En sevdiğim yemek. Sebze olabilir mi? <laughs> Söyleyemediğim ismi.
Tam sebze de sebzenin neyi?
Sebze. Bütün sebzeler seviyorum.
Tam sebze.
Sebzeyi daha çok seviyorum.
<laughs> Patlıcan kebabı.
Kebaptan daha çok.
Patlıcan da sebze. Birlikte en çok eğlendiğimiz an hangisiydi?
Yani beraber evlen, eğlendik mi denile, denilebilir bilmiyorum ama Violant'a gittiğimizde ben çok eğlenmiştim ama o daha çok bağırmıştı. <laughs>
<laughs> Sen çekiyorsun. Pardon.
Kıskanç biri misin?
Kesinlikle evet. Yüzde yüz. <laughs> Bu bayağı bir tazmin eder.
Fazlasıyla.
<laughs>
Fazlasıyla. <clears throat>
Hı hı. Uzun bir cevap soru gelir. Bana iki gün ulaşamadın diyelim. Beni sormak için ilk arayacağın kişi kim olurdu?
Kim olurdu?
Hı.
Ablan olurdu.
Başka?
Ablandan sonra annen. <laughs> Sırayla aileye giderdim. <laughs> İlişkimizde en sevdiğin anımız hangisi?
Yani
O kadar çok var ki.
bir sürü var da şimdi düşününce birden. Şimdi var da o özel. <laughs>
Ne?
Şile'yi söyleyeyim.
Söyleyebileceklerinizin arasında.
<laughs> Söyleyebilecektim.
Yani doğum günümden olabilir.
Yani
Beraber.
Şile mi?
Doğum günüm.
Doğum günü diyeyim.
En güzel bir anımızlardan.
Evet. <laughs> Şimdi detay, detay vereyim.
Neyse.
<laughs> Detay vereyim. <laughs> Hı. Boş olabilir bu. Ben de en gıcık olduğum özelliğim.
Yani çok kıskanç olmaz zaten onun dışında. <laughs> En gıcık başka özel.
Kıskanç mısınız?
Ben kıskancım ama onun kadar değil. <laughs>
Bundan sonrakiler boş herhalde. <laughs>
Şunu alacağım. Bir kafe açsak neden başarılı oluruz, neden başarısız oluruz?
İnatçı olduğumuzdan başarılı oluruz. Başarısız olmamız...
<laughs> Nerede kalıyor burada?
Hı?
Nerede başarısız olmuş oluyoruz?
Başarısız olmuyoruz. Yani.
Yani neden başarılı oluruz, neden başarısız oluruz?
Hırs, inatçı ve isteme yani.
Yani ne alaka? Olmayabilir, tutmayabilir.
Tamam olabilir de <laughs> ben başarılı oluruz diyorum.
İyi o zaman. Peki.
Etmedi tatmin.
Etmedi ama neyse.
Başaramayız mı diyeyim? <laughs> Hmm. Yurt dışından çok iyi bir iş teklifi aldım. Benimle birlikte gelir misin?
Evet.
Yani koşa koşa gelir.
Bu aralar hepimizin istediği.
Evet. Konuştuğumuz bir konu olduğu için <laughs> yani yabancı değiliz.
Şu an benim için bir şarkı söyler misin? <laughs> Çok güzel.
Bana denk gelmesi çok güzel oldu.
Sesin çok güzel, söylersin bir tane.
Hı?
Güzel sesini dinleyelim diyorum aşkım.
Ne söyleyeyim?
<laughs>
Adının yanında ne güzel durur adın. Al cennetine kabul et.
Ama aşkım yeterli.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
<laughs> Sesim zaten kötü. Beraber izlediğimiz ilk film neydi?
Hatırlamıyorum. O kadar çok izledik ki.
Yani Ayla defa.
Hı?
Ayla.
Hatırlamıyorum. Düşünüyorum. O kadar çok film var ki aklıma gelmiyor.
<laughs> Ben de hatırlamıyorum. Ayla diyelim mi?
Ayla ilk değildi. Daha öncesi vardı belki.
İlk değildi de öncesi yok bizde.
Çok fazla film var. Şu an aklıma gelmiyor.